Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere hayalinizdeki temel elektronik devreleri kurabileceğiniz Autodesk firması tarafından sağlanan web tabanlı çalışan Tinkercad uygulamasından bahsedeceğim. Tinkercad uygulaması 3 boyutlu modellemeler yapabileceğiniz, elektronik devre simülasyonları kurabileceğiniz, kodlama yapabileceğiniz bir web uygulaması. Ben sizlere bu uygulamanın elektronik simülasyon uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulama herkesin çok kolaylıkla kullanabileceği ücretsiz web tabanlı çalışan bir uygulamadır. Bu uygulamayı bilgisayarınıza indirmenize gerek yoktur. İnterneti olan her ortamdan rahatlıkla erişip kullanabilirsiniz. Ayrıca yapmış olduğunuz projeleri başkalarıyla paylaşabilir, başkalarının sizlerle paylaşmış olduğu projeler üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Böylelikle hem kendinizin düşünüp ürettiği projeleri başkasına sunmuş oluyorsunuz, hem de başkasının düşünüp üretmiş olduğu projeleri sizler de üzerine bir şeyler koyarak geliştirerek yeni projeler üretebiliyorsunuz. Ben sizlere bu uygulama üzerinden elektronik simülasyon yapabildiğimiz menüden bahsedeceğim. Hazırsanız introdan sonra web tabanlı Tinkercad uygulamasına geçiyoruz. Herhangi bir tarayıcıdan tinkercad.com web sitesine gidiyoruz. Bizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Web sitesinden faydalanabilmemiz için giriş yapmamız gerekiyor. Önce üye oluyoruz ve giriş yapıyoruz. Üye olabilmek için hemen katıl butonuna tıklıyoruz. Burada Tinkercad uygulaması dilerseniz öğrenci olarak, dilerseniz de öğretmen olarak, eğitimci olarak hesap oluşturmanıza imkan tanıyor. Aynı zamanda kişisel hesapta oluşturabiliyorsunuz. Kişisel hesap oluştur diyerek yeni bir hesap oluşturuyoruz. Dilerseniz Google hesabınızla ya da Mac hesabınızla oturum açabilirsiniz ya da diğer oturum seçeneklerini seçerek hesap oluşturabilirsiniz. Bu oturum seçenekleriyle açmak istemezseniz e-posta ile kaydol seçeneğini tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Buraya kendi e-postanızı ve bir parola belirleyebilirsiniz. Hizmet şartlarını kabul eden kutucuğu işaretledikten sonra hesabı oluştur diyerek hesabı oluşturuyoruz ve elektronik postamıza girerek mailimize gelen doğrulama linkine tıklayarak hesabımızı doğruluyoruz. Ben daha önceden hesap oluşturduğum için şu anda yeni bir hesap oluşturmuyorum. Oluşturmuş olduğum hesabımla giriş yapıyorum. Siteye girdiğimiz zaman bizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. 3D tasarımlar yapılabiliyor. Elektronik devreler kurulabiliyor ve kod bloklarıyla kodlamalar yapılabiliyor. Biz elektronik kodlama bölümüne tıklıyoruz ve daha önceden oluşturmuş olduğumuz projeler varsa buraya gelmiş oluyor. Ben daha önceden projeler oluşturmuştum. Eğer siz ilk defa üye olmuş ve giriş yapmışsanız muhtemelen burada sizin herhangi bir tasarımınız olmayacak. Yeni devre oluştur seçeneğini tıklayarak yeni bir devre oluşturuyoruz.
Tamamen ücretsiz olan bu site üzerinden temel elektronik devreleri kurabilir ve simülasyonunu yapabilirsiniz. Elektronik devre oluştur dediğimiz zaman bize bu şekilde bir sayfa açıyor arkadaşlar. Sağ tarafta temel elektronik devre elemanlarının bulunduğu menüyü görebiliyoruz. Burada temel bileşenlerin altında tümü dersek bütün bileşenlerin sergilendiğini görebilirsiniz. Dirençler, kapasitörler, kondansatörler, diyotlar, butonlar, Arduino'da kullanabileceğimiz sensörler, keypad'ler, switch'ler, çıkış devre elemanları, led'ler, yüzlerce çeşit devre elemanını, yardımcı ekipmanı görebilirsiniz. Mikro denetleyiciler, multimetreler ve entegreler gibi temel elektronik devreleri kurabileceğimiz, hatta bazı projelerde ileri seviye devreler kurabileceğimiz ekipmanlar burada bulunuyor. Arama kutucuğunu özellikle aradığınız bir devre elemanı varsa yazarak bulabilirsiniz. Örneğin buraya UNO yazdığımız zaman Arduino ile ilgili bütün konuları filtreleyecektir. Temel bileşenleri seçtiğimiz zaman direnç, led, buton ve besleme için pilin burada olduğunu görebiliyoruz. Aşağı indiğimiz zaman yine de temel devre elemanları duruyor. Şimdi burada sistem sürükle bırak mantığıyla çalışıyor. Örneğin bir led alacağız ve bu led'i yakacağız. LED'i yakmak istiyorsak bu şekilde tutup sürükleyip bırakıyoruz. Devre elemanını buraya bıraktığımız zaman devremizi buraya kuracağız. Mouse'un tekeriyle ileri geri yaparak devre elemanı üzerinde gezinebiliyoruz. Devre elemanına yaklaşıp uzaklaşabiliyoruz. Üzerine tıkladığımız zaman burada bir kutucuk açılıyor. Devre elemanına isim verebiliyoruz ve devre elemanının teknik özelliklerini değiştirebiliyoruz. Biz bunu LED'i ilk bıraktığımız zaman kırmızıydı. Ama buradan diğer farklı seçenekleri seçerek de yeşil, sarı, turuncu gibi farklı renklerde de devre elemanı seçebiliriz. Şimdi bu LED'i yakabilmem için bir de pile ihtiyacım var. Beslemeye ihtiyacım var. 9 voltluk pil alıp bırakıyorum. Burada düğme hücreli pil de bulunuyordu. Şimdi gördüğünüz gibi pili aldığım zaman burada açılan pencere tek sadece isim verebileceğim şekilde. Çünkü pilin üzerinde herhangi bir değişiklik yapamıyorum. Pil burada seçiliyken kısa yolu R ya da buradaki düzenleme araçlarından pili döndürebiliyorum. Artık beslememiz var ve bir ledimiz var. Şimdi ledin üzerine geldiğim zaman anot ve katot diye artı ve eksisini gösteriyor. Çünkü led artı ve eksisi olan bir devre elemanı. Pilin üzerine geldiğim şekilde de aynı şekilde artı ve eksisini gösteriyor.
Eksi bu tarafta, ledin eksisi de bu tarafta. Üzerine geldiğim zaman kırmızı bir noktacık çıkıyor. Artık buraya kablo bağlayabilirsin diyor. Bir kez tıkladığım zaman kablo bağlantısı aktif oluyor ve gördüğünüz gibi sağa sola çekebileceğim bir kablo takip ediyor. Burası eksiydi. Pilin eksisine, siyah bacağına gelip bağladığım zaman artık bağlantıyı, kabloyu bağlamış oluyorum. Dilersen bu kablonun rengini yine yukarıdaki bu araçlardan değiştirebilirim. Kablo rengini eksi siyah renkli kablo yapabilirim. Şimdi anot artıya gelerek bir kablo daha alıyorum ve artık onu da pilimin artı ucuna bağlıyorum. Ve rengini de kırmızı olarak seçiyorum. Artık bağlantımı yaptım. Simülasyonumu başlatabilirim. Simülasyonu başlatabilmem için hemen yukarıda bulunan simülasyonu başlat butonuna tıklıyorum. Simülasyonu başlatır başlatmaz led yandı. Lakin burada bir hata var, bir sorun var. Birazcık mouse'un tekerini çevirerek yaklaşıyorum. Burada mutlak maksimum değer 20 mA iken LED'den geçen akım 915 mA olur diye burada bana bir uyarı yapıyor. Yani led patladı arkadaşlar. Haddinden fazla gerilim uyguladığımız için led patladı. Peki LED'in patlamaması için ne yapmam gerekiyordu? Simülasyonu durduruyorum ve LED'in bağlantısını kesiyorum. Kablo hangi kablo seçili ise o kablonun uçları bu şekilde yuvarlak oluyor. Bağlantısını kesmek istediğim kabloyu seçtikten sonra del tuşuna basıyorum. Ve diğer kablonun da bağlantısını kesmek istiyorum. Burada aynı zamanda size farklı bir şey daha göstereceğim. 9 voltluk pil ile bu LED'i yakabilmem için araya direnç girmem gerekiyor. Ohm kanunundan kaynaklı bir direnç kullanabilirim. Şimdi bir direnç seçtim ve bıraktım. Direncin burada değeri yazıyor. 1 kilo ohmluk bir direnç. Ben buradan direncin değerini değiştirebiliyorum. İstersem ohm'a düşürebiliyorum. İstersem mega ohm'a çıkartabiliyorum. Şimdilik 1 kilo ohmluk direnç bana yetecektir. İstersem bu direncin değerini 2 kilo ohm, 5 kilo ohm, 10 kilo ohm, 20 kilo ohm gibi değerler girerek de değiştirebilirim. Buraya 20 yazarsam artık bu direnç 20 kilo ohmluk bir direnç olmuş olur. Ledimi biraz yukarıya alıyorum. Direncimi getiriyorum. Şimdi ledimden bir bağlantı alıyorum ve eksi ucuna bağlıyorum. Eksi renkli kabloyu siyah yapacaktım. Elektronik devrelerde temelde genellikle siyah renkli kablo eksiği temsil eder arkadaşlar. Elektronikle ilgilenmeye yeni başlamışsanız mutlaka bunu kendinize bir prensip edinin. Eksi hat, eksi uçlar genellikle siyah renkle belirtilir. Genellikle siyah renkli kablo kullanılır. Canlı uçlar genellikle kırmızı ya da canlı renkler olarak tercih edilir.
Şimdi direnci bu tarafa almak istiyorum. Direncin LED'in artı bacağından dirence bağlantı yapıyorum ve rengimi tabii ki buradan kırmızı yapıyorum. Ve direncin diğer bacağından da bir kablo alarak pilime giriş yapıyorum. Biraz önce ben size bir şey daha göstereceğim demiştim. Şimdi onu yapayım isterseniz. Bu son eklediğim bağlantıyı kesiyorum ve tekrar yeniden bir bağlantı alıyorum. Şimdi bu şekilde getirip bağladığım zaman biraz çapraz bir görüntü oluyor. Daha düzenli, daha tertipli bir görüntü almak isterseniz boşlukta bir yere tıkladığınız zaman oraya bir nokta bırakır ve kabloyu daha düzenli getirebilirsiniz. Ve kablonun düz olduğu zaman fark ettiyseniz mavi bir çizgi düz bir şekilde gittiğimizi bize söylüyor. Şimdi bu boşlukta bir nokta daha bıraktım ve artık gelip pilimin artısına bağlayabilirim. Burada birazcık yamuk oldu. Şu şekilde düzelterek, noktadan tutup düzelterek bağlantının düzgün olmasını sağlayabiliriz. Bu şekilde daha düzgün bir görüntü elde ettik. Şimdi bu üst taraftaki kabloyu da sileceğim ve bağlantıyı yeniden yapacağım. Artıya bir bağlantı getiriyorum. Buraya koyuyorum ve direncin bu bacağına bağlıyorum. Şu şekilde de yatayda ve dikeyde kablonun düzgün durmasını sağlıyorum. Şimdi araya 1 kilo ohmluk bir direnç girdik ve tekrar simülasyonu başlat diyerek izleyelim. Gördüğünüz gibi simülasyonu başlat dediğim zaman simülasyon başlıyor ve simülatörün süresini yukarıda görebiliyoruz. Ve ledimizin artık düzgün bir şekilde yandığını, patlamadığını, herhangi bir uyarı vermediğini görebiliriz. Uygulama gördüğünüz gibi mantıksal olarak çalışıyor. Yani doğru olanı doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Rastgele bir bağlantı yaptığımız zaman ya da doğru bağlantı yapmadığımız zaman simülatör bizi uyarıyor ve doğru bir şekilde çalışmıyor. Aslında gerçekte böyle bir bağlantı yaptığımızı varsayarak ona göre simüle ediyor. Sizler de zihninizden geçen temel devre elemanlarını bu şekilde kurarak çalıştırabilirsiniz. Biz bu simülasyonda değil de gerçek hayatta 9 voltluk bir pile kırmızı bir led'i bağlamış olsaydık dumanlar çıkmış olacaktı, led patlamış olacaktı. Ama simülasyonda gördüğünüz gibi bizi uyardı. Bunu bu şekilde bağlayamayacağımızı bizi uyararak göstermiş oldu. Bu simülasyonu durduruyorum ve yeni bir örnek yapmak istiyorum. Pilimizi siliyoruz. Direnci siliyoruz. Direnci siliyoruz, LED'i siliyoruz. Şimdi Arduino ile ilgili bir uygulama yapmak istiyorum. Burada Arduino Uno R3 kartını görebiliyorum. Tutup sürükledim ve bıraktım. Ve bir led yakacağımızı varsayarak bir tane led alıyorum. Kırmızı renkli led. Birazcık projeme yaklaşıyorum. 13 numaralı bacaktan ledime bağlantı yapacağım.
Kırmızı renkli bir kablo seç. Tabii bu önce kırmızı olacak. Kabloyu aldık. GND hattına gideceğiz. Ve rengini siyah yapacağız. Arduino'muzu koyduk ve Arduino'muza bir led bağladık. Kod satırını tıkladığımız zaman bize bu şekilde bir blok açılıyor. Kodlamaların olduğu bir blok açılıyor. Dilerseniz sürükle bırak mantığıyla kodlamalar yapabilirsiniz. Burada hazır bir kod bloğunu görebiliyoruz. Kod bloğu şeklinde değil de eğer ki direkt kodlama şeklinde görmek isterseniz blok yerine metin seçeneğini tıklayabilirsiniz. Burada bloktan metine geçileceğinin uyarısını yapıyor. Devam et dediğimiz zaman Arduino bilen arkadaşlarımız bu kod satırlarının ne anlama geldiğini görebiliyorlar. 13 numaralı pinin açılıp bir saniye bekleyip sonra kapalı konuma geçip bir saniye bekleyecek şekilde bir loop döngüsüne girdiğini kodları hazır bir şekilde yazılmış. Siz dilerseniz bu kodları değiştirerek kendinize göre yeniden uyarlama yapabilirsiniz. Şimdi blok görünüme tekrar geri dönüyorum. Şu şekilde sürükleyerek kod bloklarını taşıyabiliyorsunuz. Burada simülasyonu başlat diyerek ne olacağını bir izlemek istiyorum. Şimdi simülasyonu başlattım. LED yanıp yanıp sönmeye başladı. Zaten bizim kod bloğumuzda bunu söylüyordu. Yerleşik led dediği aslında Arduino'nun üzerinde bulunan 13 numaralı pine de bağlı olan led. Arduino'nun üzerindeki 13 numaralı pine bağlı olan ve yerleşik olan led aynı zamanda biz de zaten 13 numaralı pine bağlantı yapmıştık. Led yandığı zaman bir ünlem işaretinin üzerinde yanıp söndüğünü görüyoruz. Şimdi gelip bunun ne olduğuna bir bakalım. Burada yine bize bir uyarı veriyor. Arduino'nun üzerinden gelen akımın 20 miliamperden daha fazla olduğunu söylüyor. Henüz ledimiz patlamadı ama ömrünün kısalabileceğinin uyarısını veriyor. Ömrünün kısalacağını söylüyor. Burada yine Ohm kanunu devreye giriyor arkadaşlar. Elektronik devre elemanlarının belli bir yüke, belli bir akıma dayanıklılığı vardır. Bu sınırı aşmamamız gerekiyor. Ben bilinçli olarak burada direnç bağlamadım bu hatayı görelim diye. Yani simülasyon bizi bir şeyleri yanlış yaptığımız zaman uyarıyor. Simülasyonu başlattığımız zaman gördüğünüz gibi aslında gerçekle bağdaşmayan, mantık hatası olan, doğru olmayan bir durumla karşılaştığı zaman bizi uyarıyor. Bu hatayı almamamız için bizim simülasyonu durdurup doğru bir bağlantı yapmamız gerekiyor. Şimdi ledimizin bacağına bir direnç bağlamamız gerekiyor. Bunun için kod bloğunu kapatıyorum ve bir direnç alıyorum.
Bağlantıyı bu şekilde direncin bacağından geçiriyorum. Direncin bacağından bağlantı alarak burada kablomun rengini kabloyu seçtikten sonra tekrar kırmızı olarak değiştiriyorum. Şimdi simülasyonu başlat seçeneğini tekrar tıklıyorum ve artık ledin üzerinde biraz önce yanıp sönen uyarı ünleminin uyarının gelmediğini görebiliriz. Gördüğünüz gibi web tabanlı çalışan uygulama gayet başarılı bir şekilde simülasyonlar yapmamıza müsaade ediyor. Uygulamayla ilgili merak ettiğiniz konular olursa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Uygulamayla ilgili ilerleyen günlerde daha detaylı videoları sizlerle paylaşacağım. Yapmış olduğumuz iki örnekte de gördüğünüz gibi elektronik devrelerimizi gerçekçi bir şekilde simüle edebileceğimiz ücretsiz gayet başarılı çalışan bir program. Bu video ile umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini de açık tutun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.